Bir gün bir köylü ihtiyar gelip kaza müftüsü olan hoca efendiye oğlunu şikayet eder. Muhterem hocam der. Dün oğlum beni tarlada dövdü. Elindeki öküzleri kovaladığımız övendere ile vurdu. Çok canım yandı, çok ağladım. Ben bunun içimi evlat büyüttüm. Ben şimdi ne yapacağım bu ihtiyar halimle? Bugün koşup sana geldim. Bana bir yol göster. Bana bir akıl ver. Hocam ne yapacağımı şaşırdım. Yalvarıyorum sana. Bana bir yardımda bulun. Müftü efendi. Fesubhanallah der. Bir evlat babaya nasıl el kaldırıp döver? Peki sen oğluna dinini öğrettin mi? Ana babanın hakkının büyüklüğünü oğluna anlatmadın mı? Küçükken ahlak terbiye dersleri vermedin mi? Köylü. Kıymetli hocam. Köy halini biliyorsunuz. Bu sizin malumunuz öğretemedim. Köy yerinde iş var, güç var. Hayvanlar güdülmek ister, çift var, odun var. Bunlar hep yapılması gereken işler. Müftü efendi gözü yaşlı ihtiyara. O halde ihtiyar köylü baba oğlunun kusuruna bakma. O seni çift sürdüğü öküzleri zannetmiştir. Çünkü oğlunun yanında seninle öküzleri arasında bir fark yoktur. Oğluna baba kıymeti öğretmemişsin. O öküzlere vuruyorum diye sana vurmuş. Yoksa bir evlat babaya el kaldıramaz diyerek köylünün oğluna karşı babalık vazifesini yapmadığını ve eksik yaptığını anlatmıştır.